Merhabalar, ben Saadettin Demirel. İstanbul Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Gazetecilik Bölümü doktora öğrencisiyim. Bu videoda veri görselleşmenin ne olduğunu ve veri görselleştirirken nelere dikkat etmemiz gerektiğini anlatacağım. Veri görselleştirme disiplin arası bir alan ve popülaritesi veri biliminden iş zekası sektörüne, gazetecilikten akademiye giderek artıyor. Günümüzde verilerden enformasyon ve bilgi elde etme süreçlerinde veri görselleştirme etkili bir şekilde kullanılıyor. Son yıllarda gazeteciliğin niceliksel değişimi ve dönüşümü olarak kabul edebileceğimiz pratiklerinde de veri görselleştirme disiplini veri haberciliği süreçlerinin önemli bir adımı olarak görmekteyiz. Fakat her zanaat veya her pratik gibi veriyi görselleştirmenin de belirli püf noktaları katı olmasa da temel prensipleri mevcut. Bilinçli veya bilinçsiz olarak bu prensiplerden çıkan çalışma okuru yanıltabiliyor veya istenilen mesajı karşı tarafa iletmekte başarısız olabiliyor. Bu nedenle bu videoda veri görselleştirirken nelere dikkat etmemiz gerektiğini püf noktalarına değinerek anlatacağım. Bir arka plan bilgisi vermek gerekirse dünyada New York Times, Guardian, Reuters, El Cezire, B B C, Economist gibi büyük ölçekli haber merkezlerinin yanı sıra İsviçre'de S R F, Almanya'da Der Spiegel, Mısır'da InfoTimes, A B D'de beş kırk sekiz ve kar amacı gütmeyen ProPublica gibi orta ve küçük ölçekli haber merkezlerinin de veri görselleştirme pratiklerini haberlerinde düzenli olarak e, kullanıyor. Genellikle WikiLeaks sızıntıları ve açık veri hareketiyle yükselişe geçen veri gazeteciliği ve veri görselleştirme trendi, üniversitelerde verilen dersler, düzenlenen ödüller, konferanslar ve yapılan akademik çalışmalarla kemikleşmeye de başladı. Veri görselleştirme kullanımı, Türkiye özelinde basılı gazetelerin ekonomi sayfaları haricinde büyük medya kuruluşları tarafından pek rağbet görmüyor. Her ne kadar B B C Türkçe, El Cezire yayındayken El Cezire Türkçe, Evrensel, Bir Gün, dokuz sekiz Haber, Sol Haber, Bianet, yüz kırk Journos gibi orta veya küçük ölçekli bazı durumlarda kendilerini alternatif medya olarak tanımlayan haber merkezleri belirli aralıklarla veri görselleştirme içeren haberler üretseler de henüz düzenli oranda sürekli bir üretim yapıldığını söyleyemeyiz. Haber merkezlerinin dışında veri görselleştirmenin sivil toplum girişimleri tarafından kullanıldığını da görüyoruz. Doğruluk payı, teyit, veri kaynağı gibi girişimler multimedya içeriklerinde veri görselleştirmeden etkili bir şekilde yararlanıyor. Sürdürülebilir gelir modeli ve okurun desteğinden yoksun, siyasi baskılar neticesinde reklam endüstrisinin sopa ve havuç misali kullanıldığı medya ekosistemlerinde haber merkezlerinin bu tip yeniliklere kendilerini entegre etmeleri tabii ki zorlaşıyor. Ama dünyadaki trendlere bir noktada ayak uydurmaya, yerel düzeyde uygulamaya başlamak gerek. Veri görselleştirmeyi, verilerin daha kolay anlaşılması ve yorumlanabilmesi için temel istatistik ve tasarım bilgisinden yararlanılarak belirli grafik formatlarında sunulması olarak tanımlayabiliriz. Literatürde ve endüstride benzer tanımlar bulmak mümkün. Çoğaltılabilir veya çeşitlendirebiliriz. Veri görselleştirmenin gücünü yandaki görsel yardımıyla rahatlıkla görebilirsiniz. Soldaki veri noktalarına teker teker odaklanmak, verideki ilişkileri anlamaya çalışmak zaman alacaktır. Fakat aynı veri noktalarına görselleştirdiğimizde verideki ilişkileri de ve trendi görmek sadece saniyeler alıyor. Bu işlemin öncekine göre daha kısa sürmesi tesadüf değil. Veri görselleştirmeyi bu denli önemli hale getiren ise tabii ki görsel algılarımız. Veri görselleştirme uzmanı Stephen Few'e göre normalde anlayamayacağımız soyut veri noktalarını beynimiz belirli formlarda sunulursa daha kolay algılıyor ve yorumlayabiliyor. Bu formlar bildiğiniz grafik teknikleri, fakat bu grafik tekniklerin arkasında ise görsel algılarımızdan hareketle hazırlanmış tasarım ilkeleri yatıyor. Görsel algılarımızın niteliklerini ortaya koyan yakınlık, benzerlik, simetri, devamlılık, figür, arka plan gibi ilkelere psikolojide Gestalt prensipleri adı veriliyor. Bu prensipler sadece veri görselleştirmede değil, tüm tasarım işlerinde ve sektöründe kullanılıyor. İstatistik bilgisiyle görsel algılarımızın istifade ederek icra edilen bu disiplin keşifçi ve betimleyici veri görselleştirme olarak farklı alt başlıklara sahip. Keşifçi veri görselleştirme, yani İngilizce Exploratory Data Visualization, veri analizi öncesinde veriyi anlamak ve veriyi yorumlamak için yapılırken betimleyici veri görselleştirme, yani Explanatory Data Visualization ise analiz sonrası elde edilen çıktıların sunumu, sergilenmesi için kullanılıyor. Veri gazeteciliği pratiklerinde iş zekası sektörün, sektöründe iş zekası raporlarında betimleyici veri görselleştirme örneklerini görmekteyiz. İstatistik ve tasarım bilgisini daha spesifik parametrelerde indirgersek, veri görselleştirmede kullanılan grafik tipi, renk, font tercihi ve tabii ki analiz önemli bir rol oynuyor. Veri görselleştirme disiplininde bilimsel çalışmaların yanı sıra zorunlu olmasa da belirli kurallar da mevcut. Bazı durumlarda bu kurallar bir tutam yaratıcılık katılarak esnetilebiliyor. Yani normatif, katı kurallar silsilesinden ziyade uyulması okur, hedef kitle nezdinde iletişim sürecini kolaylaştırabilecek belirli temel noktalar mevcut. Özellikle veri görselleştirmeye yeni başlayanlar için bu esaslardan sapmamakta fayda var. Bir grafiğin anatomisine gelirsek, normal bir grafik, başlık, eksen, eksen isimleri, değişken isimleri, değişkenlerin durumunu gösteren görsel ögeler, bunlar çubuk, pasta, çizgi, nokta grafik tipleri olabilir, lejant, etiket gibi belli başlı unsurlardan oluşuyor.
Grafikte yer verilen bu ögeler algılama, yorumlama ve bilgi aktarım sürecini belirli bir bağlama kavuşturuyor. Grafiğe eklenen anlaşılır bir başlık, eksenleri ve grafiği açıklayan ifadeler ve tabii ki verinin yapısına göre tercih edilen renkler, fontlar, kullanıcı tarafından çalışmanızın daha kolay bir şekilde dekod edilmesini sağlıyor. Diğer taraftan renkler de çok önemli bir e, faktör grafiklerinizi tasarlarken. Beynimiz zıtlıkları, farkları çok sever. Bu yüzden grafikte kullanılan parametreler içinde renkler sembollerden daha etkilidir. Gazetelerde iki resim arasındaki yedi farkı bulun egzersizlerini bilirsiniz. İki çift görselde buna benzer bir deney ile renklerin semboller üzerindeki üstünlüğünü görebilirsiniz. İlk görselde muhtemelen mavi yuvarlak noktalar içinde yer alan kırmızı noktayı sağdakinden daha hızlı bir şekilde fark ettiniz. İkinci görselde ise iki grup arasındaki sınırı soldakinde daha hızlı buldunuz. Bu iki görsel gösteriyor ki algılarımız söz konusu olduğunda renkler sembollere ezici bir üstünlük sağlıyor. Fakat bu üstünlük uygun kullanılmadığında grafiğin başarısını etkileyebilir veya verilen mesajın etkisini azaltabilir. Grafiklerde renk kullanımı üzerinde şu tavsiyelere uymakta fayda var. Grafikte kullanılan renklerin kullanımı söz konusu olduğunda kontrast değerinin okuru rahatsız etmemesi çok önemli. Gereksiz renkler cümbüşüne gerek yok. Arka plan ve kullanılan figür veya fontun renklerin birbiriyle uyumlu olması, birbirlerini sabote etmemesi önemli. Genelde bu tip hatalar az yapılır. Ama söylemekte fayda var. Sağdaki görselde olduğu gibi yüksek değerlerde baskın, koyu renkler kullanılmalı. Renk seçimi söz konusu olduğunda yaşadığımız çevre kültürümüzden gelen belirli kalıplaşmış renk paletlerini kullanmak okurun grafiği daha kolay bir şekilde deşifre etmesini sağlayacaktır. Örneğin iyi veya kötü ifadelerini sırasıyla kırmızı ve yeşil tonları kullanmak okuru yanıltabilir veyahut kafa karışıklığına neden olabilir. Renkleri daha etkili kullanmak için verinin yapısını dikkate almalıyız. Aşağıdaki grafiklerde ilk grafikte ardışık renkler kullanılmış fakat grafikte bir grup kişinin değerlerini görmekteyiz. Yani mevcut veri yıllık, aylık, işsizlik oranı, büyüme oranı olsaydı değere göre bir rengi koyu ve açık tonlarda kullanabilirdik. Fakat eldeki veri kategorik bir veri olduğu için farklı renkler kullanmalıyız. Bu noktada daha detaylı bilgi almak için e, ve yanılmamak için Color Brewer adı, adı verilen aracı kullanabilirsiniz. E, tabii ki veri görselleştirme e, söz konusu olduğunda bazı durumlarda uzak durulması gereken üç boyutlu grafiklerde söz konusu. Bilgisayar teknolojilerinin gelişmesiyle birlikte veri görselleştirmelerde iki boyutlu grafiklerin yanı sıra üç boyutlu grafikler tasarlamak da artık Zor değil. Fakat grafik interaktif değilse ve harita gibi ögeler içermediği sürece üç boyutlu grafikler iki boyutlu grafiklere nazaran gereksiz kalıyor. Veri görselleştirme çalışmalarında amaç okura veya hedef kitleye istenilen mesajı, istenilen bilgiyi sade bir şekilde aktarmak olduğu için üç boyutlu grafikler dekorasyondan başka bir işlev görmüyor. Bazıları için üç boyutlu grafikler belki göze hoş gelebilir ama bilginin verimli bir şekilde aktarımı için işlevsel değiller. Pasta grafiklerde bu durum parçalar arasındaki açıyı da bozduğu için görsel algı için bir nebze daha yanıltıcı olabiliyor. Aşağıdaki grafikte fantezi evrenlerindeki karanlık güçlerin oranlarını görüyoruz. Soldaki üç boyutlu grafiğe göre Hogwarts'ın sahip olduğu oran Orta Dünya'daki Orta Dünya'dan daha fazla algılanabilir. Ama iki boyutlu grafikte bu değerin aynı olduğunu görmekteyiz. Bir diğer hatta yine Atlantis ile TARDIS karşılaştırıldığında ortaya çıkıyor. Üç boyutlu çubuk veya sütun grafiğe gelirsek görselleştirmedeki verilen bilgi doğru olsa da görsel olarak üç boyutlunun üç boyutluluğun gereksiz olduğunu söyleyebiliriz. Mevcut veriyi iki boyutlu grafiklerde daha anlaşılır ve göze hoş gelen bir şekilde görselleştirmek mümkün. Veri görselleştirmenin bir diğer e, istenmeyen ferdi ise pasta grafikler. Temel veri görselleştirme teknikleri içinde sıklıkla tercih edilen pasta grafikler bazı durumlarda yanıltıcı olabiliyor. Özellikle görselleştirilecek verideki değişkenler dört veya beş adetten fazla ise ve değerler birbirlerine yakınsa, örneğin aşağıdaki görselde A, B ve C grafiklerine göz atalım. Muhtemelen pasta grafiklerde bir, iki, üç, dört, beş değerler arasında bir farkı göremiyorsunuz veya bu değerleri özdeş bir şekilde algılıyorsunuz. Ama aynı verinin çubuk grafiklerde görselleştirilmiş haline baktığımızda değişkenler arası farkları rahatlıkla karşılaştırılabiliyor, farklı farkı görebiliyoruz. Zorunlu olmadıkça pasta grafik yerine çubuk grafikleri tercih etmekte fayda var. Bir diğer önemli nokta ise özellikle verideki değişimleri gösterirken pasta grafik tercih edilmeli. Çünkü pasta grafiklerdeki açıyı, angle İngilizce olarak söylersek, baz alacak olursak değerleri karşılaştırdığımızda çubuk grafiklerde uzunluk veya yükseklik parametresine göre daha düşüktür. Bunu e, akademik çalışmalarda özellikle Cleveland ve McGill'in yaptıkları çalışmada görmek mümkün. Grafikteki bir diğer nokta ise kullanılan eksenler. Her grafik en az bir veya iki eksenden oluşuyor. Bunlar genellikle ya dikey ya da yatay olmak üzere iki ayrı eksen olarak karşımıza çıkıyor. Grafikte üçüncü bir eksene gerek yok. Eğer yer verilirse dikey iki eksenin aynı ölçüyü belirten ifadelere veya aynı ölçü aralıklarında olmasına dikkat edilmelidir.
Örneğin aşağıdaki grafiklerde üç ayrı ögenin fiyatlarına yer veriliyor. Soldaki grafikte A B D'deki fiyatları dolar ve İngiltere'deki fiyatları euro üzerinden gösteriyor. Değerler aynı ölçü birimine biriminde görselleştirilmediği için bu grafik hatalıdır. Aynı grafiği dolar bazında tekrar tasarlarsak karşımıza farklı bir görselleştirme çıkıyor. Aynı şekilde ölçülen değerin yanı sıra sağ ve soldaki dikey eksenlerin değer aralıkları da görselleştirmeyi etkileyecektir. Bu tip grafiklerde verideki bir öge ise aşağıdaki eksenle görselleştirilir. Veri değerleri saat baz alınarak tasarlanmış olsa da saat aralıkları aynı olmadığı için bu grafik hatalıdır. Zaten bu durumda üçüncü bir eksen kullanmaya ihtiyaç yoktur. Gerek duyulmadığı sürece iki eksen, dikey ve yatay olmak üzere kullanmak bu noktada güvenli bir seçenek olacaktır. Üçüncü bir eksen dışında bazı grafiklerde dikey ekseni sıfırdan başlatmamak da grafikteki eğilimleri, ilişkileri yanlış yorumlamamıza neden olabilir. Aşağıdaki çubuk alan grafiklerde soldakilerde dikey eksen sıfırdan başlatılmamış. Bu durumda çubuk grafikte orta gelir miktarında Hawaii'nin diğer yerel bölgelere göre çok düşük olduğunu, alan grafikte ise hisse senedi fiyatlarının iki bin on altı ve iki bin on yedi yılları arasında dalgalı bir trende sahip olduğunu görüyoruz. Sağ taraftaki grafiklerde olduğu gibi eksen sıfırdan başlatılırsa Hawaii'nin diğer bölgelerden çok da düşük olmadığını, hisse senedi fiyatlarının ise daha düzenli seyrettiğini görebiliriz. Kısaca sıfırdan başlamayan grafiklere dikkatle yaklaşmalıyız. Diğer yandan e, grafiklerin estetik tarafına da dikkat etmeliyiz. Veri görselleştirmede grafik tercihi kadar kullanılan grafiğin estetik bir şekilde tasarlanması da çalışmanın başarısında önemli bir rol oynar. Bu aşamada eğer çalışma interaktif değilse sağdaki grafikte olduğu gibi gereksiz bazı ögeler e, grafikten çıkarılabilir. İlk grafikte hatalı değil ama ikincisinde çubukların uçlarında yer alan değerler, eksen çizgilerinin kaldırılması, grafiğe anlaşılır bir başlık ve alt başlık eklenmesi okura istenilen bilgiyi daha rahat aktarıyor. Diğer bir nokta, genelde sütun veya çubuk grafiklerde soldaki görselde olduğu gibi veri noktalarını ifade eden değerler dikey veya hafif eğik olarak ekleniyor. Her ne kadar bu durum grafiğin okunmasını imkansızlaştırmasa da ekseni çevirmek çalışmanın daha kolay okunması ve anlaşılmasını sağlayacaktır. Grafik tasarımının bir diğer parametresi ise kullandığımız fontlar. Tercih edilen yazılımın özelliklerine göre değişse de anlaşılır, kolay okunabilir bir font seçmek, çengelli, serifli fontlar yerine ağdasız yazı tiplerini kullanmak çalışmayı daha estetik hale getirebilir. Bu noktada Roboto, Helvetica, Proxima Nova, Lato, Poppins gibi fontları önerebilirim. Son olarak Pek estetik ile ilgisi olmasa da grafiklerde piktogramlar veya Türkçe figürler kullanılırken ayrıca dikkat etmeliyiz. Genelde piktogram kullanılan çalışmalarda sembollerin boyutunu değiştirerek hata yapılıyor. Figürlerin ölçüsünü değiştirmek yerine aynı ölçüde ama adet olarak aynı figürü kullanmak daha doğru olacaktır. Örneğin soldaki grafik figürlerin ölçüsünü değiştirilerek tasarlanmış. Ama ölçü baz alınırsa B'nin A'nın üç katından fazla olduğu sonucu çıkabiliyor. Piktogram kullanımında adet üzerinden görselleştirme yapılırsa daha net bir çalışma elde edilebilir. Bu videoda özellikle veri gazeteciliği süreçlerinde olmakla beraber tüm veri görselleştirme pratiklerinde dikkat edilmesi gereken noktaları faydalı bulduğum birçok kaynaktan yararlanarak özetlemeye ve anlatmaya çalıştım. Bu videoda kullandığımız kaynaklar şunlardır. Hoşça kalın.